Merhabalar sevgili arkadaşlar. Sıfırdan başlayanlara A Y T Aktif Matematik kampımızın on ikinci günündeyiz. Polinomlar kısmının ikinci bölümüyle devam edeceğiz. Arkadaşlar bugünkü bölümümüzde polinomlarda bölme işlemine bakacağız beraber. Polinomlar bölme işlemi önemlidir arkadaşlar. Soru gelen bir kısım. Bölme işleminin mantığını göreceğiz. Genelde kalan bulma üzerine mantık yürüteceğiz. Kalan bulma kısmı daha önemlidir. Öncelikle iki polinom birbirine bölümüyle ilgili tanım kısımlarına beraber bir bakalım arkadaşlar. Derece Px büyüklüğü derece Qx olmalıdır. Ne arkadaşlar? Bir ifadenin diğerine bölünmesi için bölünenin bölenden daha büyük olması için içinde ondan olması gerek. İçinde ondan arayabilelim arkadaşlar. Kalanın derecesi de bölümün derecesinden küçük olmalıdır diyor. Normal bir bölme işlemini hatırlayalım. A, B, C, K diyorduk. Ne eşitti bu? A eşittir B çarpı C artı K değil midir arkadaşlar? Aynı mantık. Px eşittir Qx çarpı Bx artı Kx diyebiliriz. Burada hatırlarsınız. Bölünen, bölen, bölüm kalan şeklinde yazılabiliyordu. Eğer diyor Kx eşit sıfırsa, yani kalan yoksa, kalansız bölme işlemi ise arkadaşlar bu. Px polinomu Qx polinomuna tam bölünür diye yorum yapabiliyoruz. Bir polinom derecesi kendi derecesinden büyük olan bir polinoma bölünmez. Bir bölme işleminde kalanın derecesi bölenin derecesinden küçüktür. Bölen ax artı b biçiminde birinci dereceden ise kalan k gibi reel sayıdır. Yani kalanın derecesi bölenin derecesinden küçük. Eğer bölen birinci derece ise kalan sabit sayı olmalıdır. Bölen ax kare artı bx artı c biçiminde ikinci dereceden ise kalan en fazla birinci dereceden mx artı n şeklinde bir polinomdur diyor arkadaşlar. Özdeşliğine bölme özdeşliği denir. Az önce burada yazdığımız özdeşlik arkadaşlar. Buna bölme özdeşliği denir diyor. Bölenin derecesi bölüm ve bölen, bölenin derecesinin toplamına eşittir. Derece Px bunun derecesi. Bu ikisini normalde bu ikisini çarparak oluşuyor ama bu ikisinin derecelerini toplayarak bulunabiliyor arkadaşlar. Bir polinomu sıfır polinoma bölümü tanımsızdır. Bx eşittir sıfır olmalıdır. Bx eşit değildir. sıfır olmalıdır diyor arkadaşlar. Px polinomu x eksi a ile ya da x üzeri k eksi a ile bölümünden kalanlar nasıl bulunacak? Arkadaşlar mantık şöyle. Neye bölüyorsak eğer böldüğümüz şeyi sıfıra eşitleyeceğiz. Buradan x değeri bulacağız. Getirip bu x değeri polinomda yerine yazacağız. Ben size pratik yoldan anlatıyorum. X üzeri k eksi a ise bunu sıfıra eşitliyoruz. X üzeri k'nın değeri a oluyor. Getirip değeri a değerini x üzeri k gördüğümüz yerlere yerine yazıyoruz. Yani böldüğümüz şeyi sıfıra eşitliyoruz. Böleni sıfıra eşitliyoruz arkadaşlar. Bulduğumuz x değeri getirip polinomda yerine yazdığımızda kalana direkt ulaşmış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi normal bölme işlemi söylüyor bize. X, x kare eksi dört x'i x artı dörde böl diyor. Beraber bakalım. X kare eksi dört x bölü x artı iki. X karede x, x kere var. X kare artı iki x. Çıkartacağız. X kare x kare birbiriyle sadeleşir. Eksi dört x eksi iki x eksi altı x olur. Bir de bunu neye böleceğiz arkadaşlar? Eksi altıya böleceğiz. Eksi altı ile x'in çarpımı eksi altı x. Eksi altı ile artı ikinin çarpımı eksi on iki. Çıkardığımızda bunlar sadeleşir. Eksi eksi geleceği için artı on iki kalır kalan olarak. Peki ne istiyor? Bölüm polinomu diyor. Bölüm polinomu x eksi altıya eşittir diyebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Yani cevabımız x eksi altı oluyor. Bu bölme işleminde bölüm polinomu. Yukarıdaki bölme işlemine göre px polinomu aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar px'i bulabilmek için bölenle kalanı çarpıp bölenle bölümü çarpıp kalanı üzerine eklememiz gerekiyor. Yani px eşittir x artı iki çarpı x eksi üç artı beştir. X artı iki çarpı x eksi üç artı beştir. Bu x'i içeri dağıtacağız. Bunu içeri dağıtacağız. Bununla bunu çarp. Burayla toplaydı. Bununla bunu çarp. Burayla toplaysa bu şekilde yapabiliriz. Düzenlediğimizde x ile x'in çarpımı x kare. X ile eksi üçün çarpımı eksi üç x. iki ile x'in çarpımı iki x. iki ile eksi üçün çarpımı eksi altı artı beş. Bu da x kare eksi üç x artı iki x eksi x eksi altı artı beş eksi bire eşit olur. İşlemin sonucu hangi şıkta var arkadaşlar? Gördüğünüz gibi C şıkkı. Bunun aynısı olduğu için cevabımız C şıkkıdır diyebiliyoruz. Örnek yirmi yediye geldiğimizde Px polinomu x kare artı altı x eksi iki polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalan kaçtır? İşte olayımız burada başlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar neye bölünüyorsa eğer bölündüğü şeyi sıfıra eşitleyeceğiz. Eksi bir karşıya artı geçer. X ne çıkacak buradan? bir çıkacak. Kalanı bulmak için polinomda x gördüğüm yerlere bir yazacağım. P bir P bir eşittir diyorum. birin karesi altı tane bir eksi iki. birin karesi bir, altı eksi iki. yediden iki çıkardığımızda beş olur. Kalanın değeri beştir diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Böleni sıfır eşitliyoruz. Getirip bunu polinomda yerine yazıyoruz daha sonra arkadaşlar.
Peki benzer mantıkla ilerleyeceğiz. Px eşittir x kare eksi beş x artı a polinomunun x eksi dörde tam bölünebildiğine göre a kaçtır? Arkadaşlar tam bölünmesi demek kalanın olmaması demek. Kalan yokmuş. Peki ne yapacağız? Neye bölünmemizi istiyor bizden? X eksi dört eşit sıfır ise x'in değeri dörttür. Burada x gördüğümüz yerlere dört yazdığımızda kalanı bulmuş olacağız. Yani P dört eşittir dördün karesi eksi beş tane dört artı a'dır. Tam bölünüyor dediği için kalan sıfırdır arkadaşlar. Tam bölünüyor dediği için kalan sıfırdır. Düzenlediğimizde on altı eksi yirmi artı a eşit sıfır. Buradan arkadaşlar burası eksi dört artı a eşit sıfır olur. Bu durumda a'nın değerini dört olarak bulabiliriz sevgili arkadaşlar. Cevabımız dört olur yani. Örnek yirmi dokuza geldiğimizde Px polinomu verilmiş bize. X, x, x kare eksi bir çarpı x kare x küp artı dört x artı iki polinomunun x eksi iki ile bölümünden kalan kaçtır? Arkadaşlar mantık aynı. X eksi iki eşit sıfır diyeceğiz. X'i burada iki bulacağız. X gördüğümüz yerlere polinomda iki yazmamız gerekiyor. iki, P iki diyelim hatta. P iki eşittir ikinin karesi eksi bir. ikinin karesi eksi bir çarpı arkadaşlar ikinin karesi eksi bir eşittir diyorum şuraya. X gördüğüm yere iki yazıyorum. Burada ne olur arkadaşlar? ikinin küpü artı dört tane iki. Bir de sonuna artı iki var. Düzenlersek ikinin karesi dört, bir çıkardık üç. ikinin küpü sekiz. sekiz de burada var on altı artı iki. üç kere on altı, üç kere on altı kırk sekiz. kırk sekiz artı ikiden cevabı elli olarak hesaplayabiliriz sevgili arkadaşlar. Örnek otuza devam ediyoruz. Px eşittir x küp eksi x eksi dört polinomu veriliyor. Buna göre px artı bir polinomunu x eksi bir ile bölümünden kalan kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi x eksi bir ile bölümü istenildiği için bizim buradan x eksi biri sıfır eşitlememiz lazım. X'i ne buluruz arkadaşlar? bir buluruz. X gördüğümüz yerlere bir yazacağız. Burada x yerine bir yazdığımızda P bir artı bir eşittir P iki yani arkadaşlar. P iki oldu. Yani biz P ikiyi arıyormuşuz daha doğrusu. Bakın istenen polinom bu olduğu için x eksi bir ile bölümüne kalan deyince x yerine getirip burada bir yazdık. Normalde Px polinomu ya da yukarıdaki polinom dediği zaman polinomda yerine yazıyorduk. Px artı birin dediği için burada yerine yazdık. P ikiyi arıyoruz. P iki bulmak için üstte x gördüğümüz yerlere iki yazdığımda ikinin küpü eksi iki eksi dörttür. sekiz eksi iki eksi dörtten cevabı iki olarak bulabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Cevabımız iki oluyor.
Örnek otuz bir ile devam ediyoruz. Px polinomu verilmiş yine arkadaşlar. Px eksi bir polinomunun x eksi üç ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Arkadaşlar yine kalan istediği için şu x eksi üçü başlangıçta ben sıfır eşitliyorum. X'i buradan üç buluyorum. Burada x gördüğüm yere getirip üç yazacağız. P üç eksi bir yani P iki. P iki arıyoruz. Arkadaşlar bu polinomunun x eksi üçe bölümünden kalan diyorsa x yerine getirip burada üç yazacağız. P iki oldu bu da. P ikiyi bulmak için x gördüğüm her yere iki yazıyorum. ikinin karesi eksi dört çarpı iki artı dört artı beş tane iki eksi dört. ikinin karesi dört. dört eksi dört sıfır çarpı altı artı on eksi dört. sıfır çarpı altı sıfır artı on eksi dörtten cevabı altı olarak bulabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Örnek otuz ikiye geldiğimizde arkadaşlar P x eksi bir polinomu x küp eksi x artı iki polinomu olduğuna göre Px polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalan kaçtır diyor arkadaşlar. Arkadaşlar bunu yine sıfıra eşitliyorum. X eksi bir eşit sıfır diyorum. X'i ne buluruz buradan? bir. Burada x gördüğüm yere bir yazacağım. Bu da ne olur o zaman? P bir olur. Ben P biri arıyorum. P biri bulmam gerekiyor arkadaşlar. P biri bulabilmek için de x yerine kaç yazdığımızda P bir çıkar? X yerine iki yazdığımızda P bir çıkar arkadaşlar. iki eksi bir bir olur. Bu da ikinin küpü eksi iki artı iki olur. ikinin küpü sekiz eksi iki artı ikiden cevabı sekiz olarak bulabiliriz sevgili arkadaşlar. Örnek otuz bir ile yolumuza devam ediyoruz. Px polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalan ikidir. Qx eşittir Px artı iki x artı bir olduğuna göre Qx polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalan kaçtır? Önce şuraya yazalım. Px polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalan iki ise bunu sıfır eşitlediğimizde x'i buradan bir buluruz. X yerine getirip burada bir yazdığımızda P birin değeri ikiymiş arkadaşlar. Peki P bir iki, x eksi biri sıfıra eşitlediğimizde x'i yine bir buluruz. Burada arkadaşlar yerine yazdığımızda Q bir acaba kaçtır? P bir iki ise Q bir kaçtır? P bir ve Q biri bulmak adına x yerine bir yazıyorum. Q bir eşittir P bir artı iki tane bir artı birdir. P birin değeri burada iki. Arkadaşlar düzenlediğimizde Q bir eşittir iki artı iki kere bir iki artı bir. Burada Q birin değeri beşe eşit olur diyeceğiz. Sorumuzun cevabı için sevgili arkadaşlar.
Örnek otuz dörtte devam ediyoruz. Qx polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalan ikidir. Arkadaşlar burayı sıfıra eşitlediğimde x eksi bir eşit sıfır dersem x'i bir bulurum. X yerine getirip burada bir yazdığımda Q bir eşittir ikiymiş. Px polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalan üç. Yine bunu sıfıra eşitlersem bir yerine yazdığımda P birin değeri üçmüş. Q birin değeri iki, P birin değeri üç. Peki biz ne arıyoruz? Bu polinomunu x eksi bir ile bölümünden kalanı arıyoruz. Bunu da sıfıra eşitlediğimde x yine buradan bir çıkacak. Getirip burada yerine yazdığımda P bir çarpı Q bir artı iki tane bir eksi yedi. Aradığım değer bu. P bir yerine üç yazıyorum. Q bir yerine iki yazıyorum. iki çarpı bir eksi yedi. altı artı iki eksi yedi. altı artı iki sekiz. yedi çıkardığımızda bir. Cevabımız bire eşit olur diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Örnek otuz beşte devam edeceğiz. Px polinomu x kare eksi bir çarpı qx artı x kare artı m polinomu veriliyor. Px eksi iki polinomunun katsayılar toplamı dört olduğuna göre m kaçtır diyor. Arkadaşlar katsayılar toplamı deyince ne yapacaktık? Polinomda x gördüğümüz yere getirip bir yazacağız. Polinomda x gördüğümüz yere getirip biri yazdığımızda p bir eksi iki eşittir dört olur. Yani p eksi birin değeri dörtmüş. Polinomun katsayılar toplamı dediği zaman x gördüğümüz yere getirip bir yazdık. Peki p eksi biri kullanarak aradığımız şeye ulaşmaya çalışalım. M'yi arıyoruz arkadaşlar. P eksi biri bulmak için x gördüğüm her yere eksi bir yazıyorum. P eksi bir eşittir. Eksi birin karesi eksi bir çarpı q eksi bir artı eksi birin karesi artı m eşitmiş kaça bu? dörde. Eksi birin karesi bir. birden bir çıkardık sıfır. sıfır çarpı q eksi bir artı bir artı m eşittir dört. Şurası sıfır zaten, artı bir karşı eksi geçtiğinde m'nin değerini buradan üç olarak bulabiliriz sevgili arkadaşlar. Cevabımız üç oluyor burada. Örnek otuz altıda ise px eşittir x kare artı ax artı dört polinomunu x kare eksi x ile bölümünden kalan beş x artı dört olduğuna göre a kaçtır diyor. Bakın arkadaşlar. Px polinomunun x kare eksi x'e bölümünden kalan beş x artı dörtmüş. Yine şu bölümü ne yapacağız? Bölümü ne yapacağız? Sıfıra eşitleyeceğiz. Düzenlediğimizde x kare eşittir x olur burada. Yani bu şu anlama gelir. X kare gördüğümüz yere x yazdığımızda kalanı bulmuş oluyoruz. Bakın polinom bu. Px polinomu x kare artı ax artı dört. Burada x kare gördüğümüz yere x yazacağız. Ne oldu o zaman burası? X artı Ax artı dört. İşte bu kalan eşit mi arkadaşlar? Kalan da ne eşitmiş? beş x artı dörde eşitmiş. Polinom bölüm dediği için burayı sıfır eşitledim. X kare eşit x çıktı. X kare gördüğümüz yerlere x yazdık arkadaşlar. Buradan arkadaşlar bunu beş x artı dörde eşitledik. Buradan x artı ax artı dört, beş x artı dört. dörtler aynı zaten. O zaman buranın beş x olması lazım. Buranın beş x olması için bir x burada var. Buradan da dört x gelmesi için a değerinin dört olması gerekir ki dört x bir x daha beş x'e eşit olabilsin sevgili arkadaşlar. Örnek otuz yedi ile yolumuza devam ediyoruz. Px polinomunun x kare eksi beş x artı altı ile bölümünden kalan yedi x artı dört olduğuna göre Px polinomunun x eksi üç ile bölümünden kalan kaçtır? Bakın şu önce bir Px polinomunu karmaşık vermiş. Önce bir Px polinomunu düzenleyelim. Px polinomunu x kare eksi beş x artı altıya bölmüş. Burası yedi x artı dört. Burada bölüm x. Yani ne olduğunu bilmediğim için bölüm x yazdım. Px polinomu x kare eksi beş x artı altıya bölünmüş. Kalan yedi x artı dört. Burada bölüm olduğu için Px dedim. Buradan Px eşittir x kare eksi beş x artı altı çarpı bölüm x artı kalan yani yedi x artı dört. Peki Px polinomu x eksi üçe bölümünden kalan kaçtır diyor. X eksi üçü sıfır eşitlediğimde x'i üç buluruz. Burada x yerine getirip üçü yazdığımda aradığım değer de P üçmüş arkadaşlar. P üçü bulacağız. Şu sağ tarafta x gördüğüm her yere üç yazıyorum. üçün karesi eksi beş tane üç artı altı çarpı B üç, B üç artı yedi tane üç artı dört. Burası arkadaşlar dokuz eksi on beş artı altı çarpı B üç artı yirmi bir, dört daha yirmi beş. Bu sıfırlanır arkadaşlar burası. Sıfırla bunun çarpımı da sıfır olur. Cevabımız buradan yirmi beşe eşit olur. Bu sefer farklı bir şey izledik arkadaşlar. Önce polinomun kendisini oluşturduk. Daha sonra istenen değere ulaşmaya çalıştık. Peki bir diğer sorumuzda P x eksi iki eşittir x eksi bir çarpı qx artı iki x eksi on bir eşitliği veriliyor. Px polinomunun x eksi üç ile bölümünden kalan yedi olduğuna göre Qx polinomunun x eksi beş ile bölümünden kalan kaçtır? Px polinomunun x eksi üçe bölümünden kalan yediymiş. Önce burayı halledelim. Bunu sıfıra eşitliyorum. X'i buradan üç buluyorum. Getirip bu değeri yerine yazdığımda P üçün değeri yediymiş.
P, Qx'in x eksi beş ile bölümünden kalan x eksi beşi sıfıra eşitlediğimde x'i beş bulurum. Getirip burada yerine yazdığımda Q beşi arıyorum. P üç verilmiş, Q beşi arıyorum. Şimdi öyle bir işlem yapacağız ki P üç ve Q beşi aynı anda o verilen ifadenin içerisinde görebilelim. O yüzden de x gördüğüm her yere beş yazıyorum. Bakın Qx var, beş yazıyorum. beş yazdığımda P beş eksi iki eşittir beş eksi bir çarpı Q beş artı iki tane beş eksi on bir. Peki burası P üç. P üçün değeri yedi. yedi eşittir dört tane Q beş artı iki kere beş on. on bir çıkardığımızda on bir çıkardığımızda burası eksi bir olur arkadaşlar. Eksi bir olur. Q beşin değeri kaçtı? Şurada yazmıştık Q, Q beşi arıyorduk. P yedi yazdık, özür dilerim. Eksi bir karşıya düzenlersek denklemi artı bir geçecek. sekiz eşittir dört tane Q beştir. Her iki tarafı dörde böldüğümüzde Q beşin değerini buradan iki olarak bulabiliyoruz. İstediğimiz ve verilen şeyi aynı anda bulabilmek için x gördüğümüz yerlere beş yazmamız gerekti. beş yazdığımızda verilen ve istenen direkt apaçık görüldü arkadaşlar. Örnekle otuz sekizle devam ediyoruz arkadaşlar. bir bölü x artı iki artı bir bölü x eksi bir buna eşitmiş a artı b kaçtır? Sol tarafta payda eşitlememiz gerekiyor. Burayı x eksi bir ile burayı da x artı iki ile genişletiyorum arkadaşlar. Peki x eksi bir ile birin çarpımı x eksi bir bölü artı diyeyim. X artı iki ile birin çarpımı x artı iki. Bizim x eksi bir ile x artı ikiyi çarpmamız lazım. Bunun için de böyle tek tek burayı açıyorum. X ile x'in çarpımı x kare. X ile ikinin çarpımı iki x. Eksi bir ile x'in çarpımı eksi x. Eksi bir ile ikinin çarpımı eksi iki. Düzenlersek x kare artı x eksi iki olur. X kare artı x eksi iki. Burayı yine x kare artı x eksi iki aynı çarpım olduğu için paydalar eşit üstleri toplarsak x x daha iki x eksi bir artı iki artı bir bölü x kare artı x eksi iki ax artı b bölü x kare artı x eksi ikiye eşit oldu. Şimdi paydalar birbirinin aynısı. Üstler de birbirinin aynısı olmak zorunda. iki x ax demek ki a değeri iki. bir b, b değeri de bir arkadaşlar. Soruda bizden a artı b isteniyor. iki artı birden a artı b'nin değerini üç olarak bulabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Örnek otuz dokuzda yolumuza devam edelim. iki x artı iki bölü x kare artı iki x eksi on beş eşittir a bölü x eksi üç b bölü x artı beş olduğuna göre a çarpı b kaçtır? Arkadaşlar sağ tarafın paydası eşitleyip sol tarafı eşitleyeceğiz. Burayı x artı beş ile burayı da x eksi üç ile genişletiyorum. Burası ne olur o zaman? A çarpı x artı beş Artı diye. Direkt yazayım. Ortak payda olacak zaten. Uzatmayayım. B çarpı x eksi üç olur. Bölü. Paydaya bakalım. X eksi üç ile x artı beşi çarptığımızda sevgili arkadaşlar. Burayı böyle açmamız lazım. X kare artı beş x eksi üç x eksi on beş olur. Düzenlersek x kare artı iki x eksi on beşe eşit olur. Neymiş bu? iki x artı iki bölü x kare artı iki x eksi on beş değeri. Paydalar aynı olduğu için bunları hesaba katmaya gerek yok. Burayı eşit, açıp eşitleyeceğiz birbirine arkadaşlar. Bu a'yı dağıttığımızda ax artı beş a, b'yi dağıttığımızda bx eksi üç b. Bu da x parantezinde a artı b beş a eksi üç b. iki x artı ikinin değeri. Arkadaşlar x'in katsayısı a artı b, x'in katsayısı iki olduğu için a artı b buradan iki olmalıdır. beş a eksi üç b'nin değeri de iki olmalıdır. Buradan a ve b'ye ulaşmam gerekiyor arkadaşlar. Bunun için de yukarısı b, aşağısı eksi üç b olduğu için bunu üç ile çarpıp toplamamız lazım. Burası üç a artı üç b'nin değeri üç ile çarparsam altı. beş a eksi üç b'nin değeri de iki. Topladığımızda bunlar gider. sekiz a eşittir sekizden a bir olur. A yerine bir yazdığımızda bir artı b eşittir iki ise b de bir olur arkadaşlar. Soruda bizden a çarpı b isteniyor. Bu da bir çarpı birden yine bire eşit olur sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böylelikle polinomlar ünitesini bitirmiş olduk. Arkadaşlar ben yine çözüm ve kavrama sorularını çözdüm. Uygulama pekiştirme sorularını sizlere bıraktım. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.